Ben kimsenin beni tanıyacağı kadar özel biri olmadım. Tek bildiğim bu. O yüzden şaşırmıyorum.
Öyleyse ben soruyorum.
Çocukluğumda teyzem Fariye'ye alınan dondurmadan benim payımı ayırır ve onu kaldığımız müştemilata getirirdi. Ve hep neden onlarla birlikte oturup dondurma yiyemiyoruz diye ağlardık. Ama buna mecburduk. Bunun aksi mümkün değildi. O yüzden dondurmayı çok severim.